Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kadın evde başı açık durabilir mi? Bir kadının mahrem olanlara, namahrem olanlara karşı tesettürü bellidir. Bir kadının kadınlara karşı tesettürün ölçüsü bellidir. Namahrem olan birinin yanında olmadıkça bir sorun yoktur. Kadın ev içerisinde başı açık dolaşabilir. Hatta çıplak bile dolaşsa buna günah diyemeyiz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın öğrettiği ölçüye göre kadının evde göbekle diz kapağı arasını kapalı şekilde durması edeben güzel olandır. Kim nasıl böyle bir fikir ortaya attı bilemiyorum. Dindar olacağım diye dine ilave yapanları uydurdukları kadın evde tesettürlü olmalı. Hatta yatarken bile başı kapalı olmalı. Onların inancında var. İslam'da yok. Onları ciddiye almayın. Velhamdülillah.